Devletin hükmüne herkes boyun eğecektir. Şimdi sıra Karamanoğlu İbrahim'de. 23 Oğuz Bey'ine haber salınır. Karamanoğlu Osmanoğlu'na töre için sancak açtı denile. Kurtlar sürüye girer. Post giyenin vay haline. <laughs> Bir daha konağıma destursuz girer isen seni boğarım Şahabettin. Ya Tülisi! Ya ünsi. Ne yazın? Eşimden gelmediniz! Müslümanlığı, dileğine kardeş olmasını bildiği gibi, dileğine kellat olmasını da bilir. Asırlara vakıf olup tüm Hristiyan alimine hükmetmek var. Yüzümü kara çıkarmayasın ha? Sen adam biliyorsun Seni kubbe altına çeksin Doğan a. Gözlerinde olmaz işlere kalkmanın bakışları var. Ben Ula Tepeş. Bir çeviriyor arkamızdan. Sultan Mehmet Han'ın... Karar iyidir. Mehmet Fetihler Sultanı bugün TRT 1'de.